Ee, öncelikle hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Tamam tamam, hadi bay bay.
Açılışımız için e, başkanımız müsait değildi, başkan yardımcımız Volkan Dadaloğlu bizlere eşlik etti. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben başkanımız adına bir konuşma yapayım. Ee, değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Yalova Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Kutu'nun selamlarını iletiyorum. Kendisi katılamadı. Daha sonra uğrayacak inşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim bol kazançlar versin. Allah utandırmasın diyerek hayırlı uğurlu olsun diyelim, keselim.
E, salonumuz yaklaşık üç aydır e, emekler harcayarak, gecemizi gündüzümüze katarak, uğraşarak, e, arkadaşlarımızla, e, çalışanlarımızla birlikte e, çok emek harcayarak açtık. E, alanımızda baby spa, kafe, fitness, crossfit, hamam, sauna, havuz gibi faaliyetlerimizin olacağı, reformer pilates yapılacağı bir alan oluştu. Yalova'mıza ve çiftlik köyümüze e, büyük katkılar sağlayacak ve fark yaratacak bir yer oluşturmaya çalıştık ve bunu başardığımızı inanıyorum. Bütün bizimle desteği olan bütün arkadaşlarımız, çalışanlarımıza teşekkür ediyorum.
Öncelikle hoş geldiniz. E, For Me Gym Spa'ya. Bugün açılışını yaptık. İnşallah bundan sonra da devam edeceğiz. Ben Ali İbrahim Yüksektepe, For Me Gym Spa'da antrenörüm. E, tabii ki burada uzun bir süredir açılışına uğraşıyoruz. Bayağı bir zahmetler çektik. Tamamıyla yerli, tamamıyla sıfır malzemeler kullanıyoruz. Her şeyimiz yeni. Havuzumuz var. Baby spa'mız var. Eee aletli pilates, pilatesimiz var. Yani aklına, aklınıza gelebilecek bütün spor branşlarını hemen hemen topladık fitness'taki. Yerimiz güzel, gayet e, rahat, ferah bir spor salonumuz var. Meraklıları ve ilgileri bekleriz. Özellikle Ceylan Hocam ve Ümit Hocam bu konuda çok fazla emek harcadılar. Ezgi Hocam yine bir kez daha çok emek harcadılar. İnşallah bundan sonraki emeklerini de göreceğiz. For Me Gym Spa'ya tüm herkesi bekleriz. Teşekkür ederim.
Merhabalar, Ceylan Katip ben. Ee, burayı Ümit Hocam'ın e, ortaklığıyla beraber açtık. Ee, tek tek emek verdik. Tırnaklarımızla kazıdık. Gecenin ikisine kadar e, burada çalıştık. Sizlere çok iyi bir e, yer sunabilmek için elimizden geldiği, gelen gayrette e, çaba sarf ettik. Her şeyimizi ilmek ilmek işledik. E, kusurlarımız e, varsa affola. Ama her şeyi çok ince ayrıntısına kadar düşünerek yaptık. En azından e, bir anne edasıyla, e, anne olduğum için çok e, hassas düşünerek bazı şeyleri ekart ettik. E, Bu güzel ortamı Çiftlikköy'e kazandırdığımız için çok mutluyuz. Alanımız çok güzel. E, havuzumuz, hamamımız, saunamız, e, baby spamız, çocuk oyun alanımız, e, mat pilatesimiz, reformerımız, her şeyimiz mevcut. Tek konsept üzerine, yani bir alanda bütün konseptleri bir arada tutmaya çalıştık. E, bunun içerisinde kafeteryamız da mevcut. E, yazın dışarıya masa atıp e, dışarıda da kafeterya e, hizmetimize devam etmek, etmekte olacağız. Bununla beraber dışarıda yazın yoga, çocuk etkinliklerimiz e, vesaire birçok şey olacak. E, şimdiden mekanımıza sizleri bekliyoruz. Teşekkürler.